İkinci soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç cümlenin öznelerini bağlamıştır diyor bu sefer. Dikkat edin. Bağlaç cümlenin arkadaşlar öznelerini bağlamıştır. A'ya bakıyoruz. Ya sözel bölümü ya da eşit ağırlığı tercih edeceğim. Şimdi tercih etmek yüklemimiz var. Burada tabii yine cümlenin öznelerini sorduğu için arkadaşlar öge bularak da devam etmemiz gerekiyor. Ya ya bağlacımız mevcut. Ya sözel bölümü ya da eşit ağırlığı. Neyi tercih edeceğim? Şimdi ya ya bağlaçları iki tane nesneyi burada birbirine bağlamış. Yani şurası bizim için belirtili nesnedir. Bağlaçlarımız nesneleri bağlıyor. O yüzden bir de özneleri bağlamamış, eledik. B seçeneğine geldiğimizde ne şehrin ne kasabasının havasını tercih ederim. Tercih etmek yine yüklemdir gördüğünüz gibi. N N bağlacımız mevcut burada arkadaşlar. Neyi tercih ederim? Ne şehrin ne kasabanın havasını, yine belirtili nesneleri birbirine bağladı. N N bağlaçları. C'ye geldiğimizde ise hem Paris'te hem de Tokyo'da yüksek lisans yapmış dediğimizde e, burada da arkadaşlar yapmış yüklemimiz var. Nerede? Hem Paris'te hem de Tokyo'da. Dolaylı tümleçleri bağlıyor burada hem hem bağlaçlarımız. Şurada görüyorsunuz. C'yi de eledik. D seçeneğine geldiğimizde ise şiirin gerek ahengi gerek teması okuru şiiri çeken bir yapıdaydı. Şimdi şiiri çeken bir yapıdaydı. Arkadaşlar şurayı yüklem olarak alırız. Dikkat ederseniz. Ve burada ise arkadaşlar ne şiiri çeken bir yapıdaydı? Ee, gerek ahengi gerek teması. Hatta şiirin sözcüğünden itibaren şurayı alırız. Ve burası arkadaşlar özne olarak kullanılmıştır. Gerek gerek bağlaçlarımız var şurada görüyorsunuz. Bunlar özneleri bağlamıştır. Doğru cevabımızın D olduğunu tespit ettik. E'de ise dostlarını gerekli durumlarda ikaz edin ve eleştirin. Şimdi ikaz edin yüklemimiz, eleştirin yüklemimiz. İki tane yüklemi birbirine bağladı bağlaç. O yüzden bu da olmaz. Bizim doğru cevabımız D seçeneğidir.